Özel veya tüzel kişilerin kredi verdiği zaman, borç verdiği zaman veya borç aldığı zaman alanla veren arasında kefil, ipotek, sigorta gibi işlemlerin yapılması gayet doğaldır ve haktır. Bu Kur'an-ı Kerim'de yasaklanan e, tefeciliğe yani ribaya girmez. Eğer yaşadığınız ülkede enflasyon yüzde onsa bankaya veya şahsa verdiğiniz paranın enflasyon karşılığı yüzde on faizini almak doğal hakkınızdır. Bunu almazsanız paranızın değerinin yüzde onu kaybolmuş demektir. Bankalar para alır, para satar. Hayır kurumları değildir, ticari kurumlardır. Manavlar sebze meyve alır, sebze meyve satar. Tekstilci işte tekstil ürünleri alır, tekstil ürünleri satar. Aldığı fiyata satmaz. İşte yüz liraya aldıysa yüz elli liraya satar. Aradaki elli lira onun kârıdır. O kârından kira verir, elektrik su masrafını karşılar, vergi verir, personel e, maaşını öder vesaire vesaire. Bankalar ayrıca diyelim ki bankadan para aldınız. Peki Allah vermesin ödeyemezsiniz. Evet, çalışıyorsunuz, maaşınız iyi. Peki işten çıktınız, iş yerinizde kriz oldu. Veya hastalandınız, çalışamıyorsunuz, geliriniz düştü veya geliriniz sıfıra indi. Böyle durumlarda veya Allah vermesin, Allah gecinden versin, öldünüz. Peki o para bankanın kendi parası değil ki. Başkasının oraya yatırdığı para. E, o para ne olacak? Kaybolup gidecek mi? Hayır. İşte o parayı e, gerçek sahiplerine iade edebilmek için bankaların kefil istemesi, verdiği para kadar sigorta yaptırması, ipotek, başka mallarınıza ipotek yaptırması. Mesela evinize ipotek koymuş, aracınıza ipotek koymuş. Aldığınız borcu ödeyinceye kadar evinizi, aracınızı satamıyorsunuz. Eviniz, aracınız yok ama durumu müsait olan birisi size kefil olmuş. Sizin başınıza bir iş geldiğinde o ödeyecek. Veya sigorta yaptırmış banka, e, sigorta sizin ödeyemediğiniz parayı ödeyecek. Çoluğunuz çocuğunuz da mağdur olmayacak. Öde, o zamana kadar ödediğiniz para da e, boşa gitmeyecek.
E, fakat enflasyon diyelim yüzde sıfır. Birine veya bankaya para verdiniz, para bıraktınız. Banka doğal olarak size sıfır faiz verir. Yani hiç faiz vermez. Fakat sizden aldığı parayı başkasına verirken yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş neyse faizle verir. Neden? O aradaki yüzde beş bankanın personel maaşı, e, verdiği paranın sigortası, banka kiralık bir bina ise o kiranın ödenmesi, devletin alacağı vergi oradan tahsil edilir. Dediğim gibi yani bankalar bir hayır kurumu değildir. Para ticareti yapan kuruluşlardır. İşte Ahmet'ten para alır, Mehmet'e satar, Mehmet'ten alır, Ayşe'ye satar, Ayşe'den alır, işte Osman'a satar. Bu şekilde. Ee, kapitalizme gelince, şimdi kapitalizm deyince insanların aklında hep böyle olumsuz çağrışımlar meydana geliyor. Efendim kapitalizm, kapital sermaye demektir. Yani para demektir. Kapitalist de o paraya e, yön veren, çalıştıran kişi demektir. Yani paranız var, şu kadar milyarınız var. O para kapitaldir. O paranın sahibi olan siz de kapitalistsiniz, öyle diyelim yani. Bu olumlu veya olumsuz manada söylemiyorum. Bu bir işin gerçeği, realitesi bu. İşte kapitalist, yani paranın sahibi veya paraya yön veren kişi e, fabrika açar, çiftlik açar, tavuk yetiştirir, yumurta üretir, koyun kuzu yetiştirir, tarım ürünleri üretir, hayvan, e, kırmızı et üretir vesaire. Veya fabrika açar. Fabrikada makina, teçhizat, tekstil, çul çaput her neyse üretim yapar. Peki kim üretir bunları? İnsanlar değil mi? Emekçiler. O emekçileri asgari ücretle çalıştırıp azami iş yaptırırsa işte vahşi kapitalizm dediğimiz odur. Halbuki onların alnının teri kurumadan ve bu işçinin yaptığı işi ben kendim yapsam kaç paraya yaparım diye düşünüp elini vicdanına koyup ona göre maaşını vermesi lazım. Devlet belirli bir rakam belirliyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla öyle. Almanya'da öyle değil. Almanya'da şu anda e, saat ücreti on iki euro seksen iki sent. Bu saat ücreti. sekiz saat çalışıyor günde insan. İşte günde, işte ayda yüz yetmiş altı saat çalışmış oluyor.
E, bu da yani Almanya'daki bir saatlik e, saat ücreti asgari ücrettir. Türk parası karşılığı altı yüz yirmi beş liradır. Bu bir saatlik saat ücretidir. Bunu bu brüt olarak e, bundan tabii vergiler, sigorta primleri vesaire kesilir. Ona göre net olan verilir. O net olan da bekar bir kişiye farklı, evli kişiye farklı, evli olup çocuğu olana gene farklıdır. Çünkü vergiler ona göre kesilir. Bekardan en çok kesilir. Evli olursa biraz az kesilir. Çocuğu olursa daha da az kesilir. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de aylık olarak belirleniyor. Tamam, aylık olarak belirlenebilir. Yani devlet diyor ki işverene çalıştırdığın kişiyi, kişiye bu miktardan aşağı maaş vermeyeceksin. En az bu kadar vereceksin. Peki iş adamı buna mecbur değil. Yani buna mecbur değil derken şöyle, İlla ki o asgari ücreti vereceğim diye kendini zorlamasına gerek yok. Para kazanıyorsun o insanların sayesinde. Mesela devlet yüzde, işte yüzde diyorum, aylık ücreti, asgari ücreti aylık yirmi beş bin lira demiş. E sen otuz bin lira ver, kırk bin lira ver. Sen daha fazlasını zaten kazanıyorsun. Ee, e tam tersine sekiz saat çalışacak kişiyi on saat, on iki saat çalıştırıp mümkün olduğu kadar asgari ücretten bile kısmaya çalışıyorsa işte asıl vahşi kapitalist odur. Devletine de milletine de e, ihanet etmiş demektir. E, kazanamasa ne âlâ. Mesela işçisine der ki arkadaşlar bakınız, çalışıyorsunuz, kazanıyoruz el birliğiyle ama şunu kazandık, şunu harcadık, maaşlarımız bu kadar. Size daha fazla maaş vermek isterim ama işte gelirimizle giderimiz bu. Size daha fazla maaş verecek olursam burada yüz kişi çalışıyor, yirmi kişiyi çıkarmak zorundayım. Yani burada çalışanla çalıştıran arasında bir konsensüs sağlanır. Ama bir işçinin sırtından bin lira kazanıp da onu iki yüz liraya çalıştırmak vicdansızlıktır, insafsızlıktır e, ve en büyük kul hakkıdır. Bu faizcilikten, tefecilikten daha beterdir. Çünkü resmen doğrudan doğruya insanların yoksulluğunu, işsizliğini, fukaralığını kendi çıkarına kötüye kullanmaktır. İşte bu zalimlere karşı da, böyle zalimliklere karşı da e, uyanık olmakta e, fayda var.
Şimdi değerli kardeşlerim bakınız, e, kapital olmadan yatırım olmaz. Yatırımı kim yapar? Parası olan. Kapitalist yapar yani. E, fabrika açar, orada yüzlerce binlerce insan çalışır. Evine maaş götürür, devlete vergi verir. E, çocuklarının, ailesinin yüzü güler. Borcunu, taksitini vesairesini günü gününe öder. Çünkü çalışıyor, parası var. Geçimi iyi. E, işveren de bundan para kazanıyor. Kapitalist de bundan para kazanıyor. Kapitalist o kazandığı parayı başka bir yere bir fabrika daha kurmuş. Ya burada da üç yüz kişi de burada çalışsın, evine maaş götürsün, ekmek götürsün. Bu kutsal bir iştir. Kutsal bir değerdir. Fakat işte üç yüz milyon dolara uçak sipariş ettim. İşte bilmem kaç yüz milyon dolara yat sipariş ettim. Bu sene şurayı gezeceğim, seneye şuraya gideceğim falan filan. Veya yurt dışında şurada şunu aldım, burada bunu aldım. Onların hiçbirisini ahirete götüremezsin. Onların her birisi o çalıştırdığın, alın terini döken emekçi insanların hakkıdır, hukukudur. İşsiz gezen gençlerin umududur. Onların umutlarını yok edersin. Onların emeklerini kendi çıkarı için harcanırsan sen iş adamı değil, insan bile değilsin. Bunu böyle bilelim. Ama kazandıkça diğer insanların refahı, mutluluğu, zenginliği, e, iyi bir hayat yaşaması için yeni yatırımlar yaparsa e, bu kapitalizm elleri öpülecek, ayakları öpülecek bir insandır. Hani Türkiye'nin de, Almanya'nın da, Amerika'nın da, Japonya'nın da, Çin'in de, tabii dünyanın birçok yerlerinde böyle yüzlerce yıllık hani firmalar vardır. Belki o firmayı kuranların e, artık mirasçıları, nesillerinden kimse kalmamıştır ama o firmalarda yüz binlerce insan çalışmaktadır. E, o insanlar çalıştıkça, mutlu oldukça, evine ekmek götürdükçe, çoluğuna çocuğuna baktıkça elbette ki o çalıştıranlar da, o çalıştıranlara destek veren devlet de mutlu olacaktır. Çünkü onların da geliri var. E, üretim arttıkça e, fiyatlar ucuzlayacaktır. Ucuzlayınca gelirin artmasa bile fiyatlar ucuzladığı zaman gene karlısın.
Ama maaşın artıyor, fiyatlar artıyor. Yani kedinin kuyruğunun etrafında dolaştığı gibi sen koşuyorsun, bir o koşuyor, bir türlü peşini peşine e, yetişemiyorsun. İşte e, böyle olmamalı. E, dengeli bir şekilde üretim ve tüketim, üretim ve tüketim ciddi e, öne alınarak, dikkate alınarak üretim ve tüketim dengesi kurulmalı. Gelire göre gider e, harcama yapılmalı. Borca girilmemeli. Borç varsa özellikle dış borç bir an evvel ödenip mümkün olduğu kadar en azından dışarıdan aldığın borç kadar dışarıya mal satarak o açığı kapatmalısın. Aksi halde borcu borçla, borçla kapatmaya çalıştıkça aldığın kredinin faizi yükselir. O faizi kapatmak için de faizin faizini ödersin. Kim ödeyecek bunu? İşte o çalışan insanlar. Para basarsın ama para karşılığı olmadığı için ne kadar basarsan bas, bastıkça değeri düşer. Para, emisyon karşılıksız olarak basılıp piyasaya sürüldükçe değeri düşer. Değeri düşen para halkın alım gücünün zayıflaması demektir. Yani bu fasit daire böyle birbirini takip eder durur. Onun için faizi, ribayı, kapitali, kapitalizmi ve vahşi kapitalizmi lütfen birbirinden ayıralım. Neyin ne olduğunu düşünerek konuşalım ve ona göre tedbirimizi de alalım diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir sohbette buluşmak üzere.